Nişanınız hayırlı uğurlu olsun. Mutlu yıllar dilerim. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Gezdirmez.
Öpeyim anneciğim. Pardon anneciğim, öpeyim.
Ama şöyle görün.
Sağ olun.
Mersi. Öpeyim anneciğim.
Tak bakalım şunu.
Teşekkür ederim. Ben de oğlum şimdi bana.
Teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Tebrik ederim kızım. Allah mesut etsin.
Sağ olun.
Bu gece alay nişanlanıyor. Hem de Gülyazı ile. Tanrım, en yakın arkadaşım sevdiğim çocukla evlenecek. Sevgili günlük, inan bana hissettiklerimi sana yazmaktan bile utanıyorum. Aslında utanmamalıyım. Ne var bunda? Sevmek ayıp mı? Tamam, o benim en yakın arkadaşımın sevdiği. Fakat benim de duygularım var. İnsan kendine engel olamıyor. Gülyazı'ya ya da alaya belli edeceğim diye korkuyorum. Allah'ım insanın sevgisi yüzünden yargılanmasına kadar acı.